Dünyanın en büyük balina tuzaklarından birisi olarak bilinen Yeni Zelanda'daki Farewell kum sığlığında sıkışan 39 kılavuz balina yaşamını kaybetti. Her yıl çok sayıda balinanın karaya vurduğu Farewell'de sıkışan balinalar ne kendi imkanlarıyla ne de yardım etmeye çalışan ekipler tarafından kurtarılabildi. Dün akşamüstü fark edilen balinaları kurtarma çalışmalarına havanın kararmasıyla ara verildi. Ancak ekipler sabah geri döndüklerinde balinalardan 12'sinin öldüğünü gördü. Sıkıştıkları noktayı ve hava şartlarını dikkate alan ekipler, balinaların yeniden yüzdürülmesinin mümkün olmadığına karar verdi ve yaşam mücadelesi veren diğer balinalar daha fazla acı çekmemeleri için vurularak öldürüldü. Bölgedeki Maori yerlilerinin balinalar için yarın bir ayin düzenlemesi bekleniyor.